Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle paranın uykusuz bir girişimci gibi yedi yirmi dört çalıştığı zekice kurgulanmış bir dünyaya adım atacağız. Bu dünya öyle bir yer ki uyurken bile para kazanmak mümkün. İşte karşınızda pasif gelir. Bu videoda size bahsedeceğim pasif gelir sıradan bir pasif gelir değil. Acil pasif gelir. Bu pasif gelir yenilikçi teknoloji ve finans ile birleşince ne olur? Buna gelin beraber bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir an düşünün, dünya üzerindeki borsalar hiç durmuyor. Bir saniye bile dinlenmiyorlar. Para sürekli bir oraya bir buraya el değiştiriyor. Dünya borsaları, hisse senetleri, kripto paralar, döviz çeşitleri. Biz ne kadar çok çalışırsak çalışalım en dirayetlimiz bile bir süre sonra yorulacak ve dinlenecek. Fakat borsalarda böyle değil. Bunu biliyoruz. Borsalar bizim gibi bir kahve molasına ihtiyaç duymuyorlar. Bir nefes almaya ihtiyaç duymuyorlar. Aralıksız bir şekilde işlemler gerçekleşiyor. Elbette böyle bir tempoda her hareketi, her değişimi takip edemeyiz. İşte burada devreye robot yazılımcılar giriyor. Warren Buffett'ın dediği gibi uyurken para kazanmanın bir yolunu bulmazsan ölene kadar para kazanmak zorunda kalırsın. İşte bu söz tam da bu noktada anlam kazanıyor. Teknolojinin bize sunduğu fırsat, pasif gelirlerin yeni nesil formülü algoritmik trading konusunu ele alacağız. Şunu biliyorum, aslında bu da beni mutlu ediyor. Belki bu videoyu izleyen bir kişinin hayatı kökten değişmiş olacak. Bu konuya başladıktan sonra aslında bir hobi gibi ilerleyebilirsiniz. Çok keyifli, zihin açıcı bir konu. Peki nedir bu algoritmik trading? Bilgisayarlar sizin için otomatik alım satım yapıyorlar. Evet, bu kadar basit. Tabii ki arka planda matematiksel modeller, stratejiler, kodlamalar var. Fakat bizim bunlarla hiç işimiz yok. Algoritmik trading'de sizin belirlediğiniz kurallar var. Mesela bir hisse senedinin fiyatı belli bir seviyeye düşündüğünde al, belli bir seviyeye çıktığında sat diyorsun. Algoritma bu işlemi sen yokken bile yapıyor. İnsan hatası yok, duygusal kararlar yok. Tamamen matematiksel, soğukkanlı işleyen bir sistem. Bizim yerimize işlem yapan, stratejik hamleler yapan bir robot düşünün. Dünyada büyük hedge fonları ve bankalar yıllardır bu teknolojiyi kullanıyor. Soros Fund Management, işte Rönesans Teknoloji milyarlarca dolarlık portföylerini yönetmek için algoritmaları tercih ediyorlar ve bu işin güzel yanı artık bu teknoloji bireysel yatırımcılara açıldı. Yani siz bilgisayar programı ile algoritmanızı, stratejinizi çok kolay bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Peki neden algoritmik trading? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. İnsan hatası devreden çıkıyor. Panik yapmazsın, acele etmezsin, temkinli davranmazsın, duygusal kararlara yer vermezsin. Bir de piyasayı yedi yirmi dört izlemek zorunda kalmazsın. Sabah uyandığında kahveni içerken dün gece hangi işlemi yapmış sadece bir izlersin, göz atarsın. Bir düşünün, sabah kalktığınızda gece boyunca sizin için çalışmış bir sistem var. Tabii her işte olduğu gibi algoritmik trading'in de riskleri var. Algoritmanızı kurarken dikkatli olmanız gerekiyor yani. Önemli birkaç nokta var. İlk olarak Algoritmanın çalıştığı piyasa koşullarını iyi anlamalıyız. Her strateji her piyasada çalışmaz. Bu yüzden farklı piyasa koşullarına uyumlu birden fazla algoritma çalışmak en doğru seçenek diyebiliriz. Örneğin büyük bir piyasa düşüşü esnasında yalnızca yükseliş senaryolarına odaklanan bir algoritma büyük kayıplara yol açabilir. Ama iyi bir risk yönetimi stratejisi sayesinde, yani stop loss emirleriyle bütün kayıpları sınırlayabiliriz. Bu da büyük bir avantajdır. Peki bu dünyaya nasıl adım atabiliriz? Kulağa zor gelebilir ama aslında basit bir başlangıçla her şey mümkün. Arkadaşlar artık bu dünya o kadar gelişti ki tek bir kod bile yazmamıza gerek kalmadı. Sistemler öyle bir noktaya geldi ki Matriks gibi, Binance gibi platformlar sayesinde kendinize en uygun algoritmayı kolayca seçebilirsiniz. Parametreleri belirlerken bile sadece pozisyon büyüklüğümüzü ve işlem sıklığımızı ayarlamak yeterli. Sonrasında bu hazır algoritmalardan bir tanesini seçip Start butonuna basıyorsunuz. Evet, bu kadar basit. İnanın bu alan o kadar gelişti ki yatırımcılar tarafından kullanılan en başarılı algoritmaların neredeyse hepsi yazılmış ve açık kaynak kod olarak paylaşılmış durumda. Hatta daha ileri gidiyorum. Keşke böyle bir algoritma olsaydı dediğiniz stratejiler dahi yazılmış ve paylaşılmış durumda. Yani kod yazmanız gerekmiyor. Evet, eskiden böyle değildi. Bu işler daha zordu. Günümüzdeki yatırımcılar bu alanda çok daha şanslı. Tek yapmamız gereken biraz tembel ve akıllı olmak. Aynı Bill Gates'in dediği gibi zor bir işi yapacak birini ararken tembel birini seçiyorum. Çünkü o kişi bu işi yapmanın en kolay yolunu bulacaktır der. Algoritmalar da aynı bu şekilde. Eğer hayatınızda pasif gelir deyince yıllarca klasikleşmiş olan temettü, hisse senedi getirilerini biriktirmek veya fon almak geliyorsa algoritmik trading sizin için harika bir başlangıç olacak. Burada bir algo trader olarak size de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Özellikle başlangıç seviyesindeki arkadaşlara. Algo trading'i ana gelir kaynağınız olarak görmek size başarısızlığa uğratma ihtimali çok yüksek. Eğer başlangıçta bunu yapmaya çok çalışırsanız fazla optimizasyon hatasına düşersiniz. Mükemmeli aramaya çalışacaksınız. Hayır, bu başlangıçta basit bir gelir yöntemi olarak düşünün. Sadece piyasa hareketlerinden basit karlar yapmayı hedefleyin ve bir an önce başlayın. Her gün bir şeyler öğreneceksiniz. Bu çok keyifli bir alan. Belki gerçekten ana gelir kaynağınız olacak kadar ilerleyebilirsiniz. Bu yöntemin gelecekte pasif gelirler dünyasında çok fazla yer alacağını söyleyebilirim. Teknolojiyle iç içe geçmiş olan bu strateji doğru uygulandığında size her zaman kazanç sağlayan bir sistemle buluşturma ihtimali var. Eğer pasif gelir deyince aklınıza ilk gelen şey temettü emekliliği ise bu konuyla ilgili de videomu izlemenizi tavsiye ederim. Unutmayın, öğrenmenin en iyi yolu denemektir. Eğer bu videoyu izlerken ben algoritmalardan anlamam diyorsanız da endişelenmeyin. Warren Buffett gibi borsacılar algoritmalarla değil stratejiyle başarmıştır. Umuyorum ki başka videolarda sizin algoritmalarınızla başardığınız başarıları konuşuyor oluruz. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. <laughs> Abi.